Evet. Burası sevgili Maltepeliler mahallemiz, gördüğünüz gibi. 5 gündür çöp dağları oluştu. Ama hiç kimsenin umurunda değil. Hiç kimse umursamıyor, sesini çıkartmıyor. Yani 515 bin insanın yaşadığı Maltepe'de bir şahsın, bir belediye başkanının şu pandemi sürecinde yaptığı arkadaşlar, sevgili Maltepeliler, sevgili İstanbullular, görün. 515 bin nüfuslu Maltepe'nin bir belediye başkanı tarafından nasıl idare edildiğini görün. Bütün Türkiye, bütün İstanbul görsün. Şu rezilliği, şu pisliği görsünler. Ve bunlar kalkıyorlar bir de utanmadan, arlanmadan sağda solda haktan, hukuktan, adaletten, temizlikten bahsediyorlar. Ben buradan ayrıyetten de Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da sesleniyorum. Şu pisliği, rezilliği görün. Her şey güzel oluyor mu, olmuyor mu kendiniz görün. Hani seçimlerden önce diyordunuz ya her şey güzel olacak diye. Yemin ediyorum Maltepe'de hiçbir şey güzel olmuyor. Hiçbir şey. Yemin ediyorum Maltepe'de hiçbir şey güzel olmuyor.